Herkese selamlar, hepinize merhabalar arkadaşlar. Yeni bir M W T Tank Battles videosu daha birlikteyiz. Arkadaşlar umarım iyisinizdir. Ben de iyiyim arkadaşlar. Evet, şimdi geldik. Biz bugün asıl mesele, şimdi biraz videoyu hızlı çekeceğim ama e, benim vaktim biraz kısıtlı. Elimden geldiği kadar hızlı çekmeye çalışacağım. E, öncelikle arkadaşlar siz benden istemiştiniz. T doksan beş M tankını istemiştiniz. T doksan beş M tankını çekeceğiz. T doksan beş M tankını çekeceğiz. Kararla ilgili birkaç aktarıcı aktarmam gereken bilgi var. Onları aktaracağım. Bir de T on dört tankını istemişsiniz benden, düz, düzünü, yani yüz yirmi beş milimetre olan modeli. Onu da çekeceğiz. Ee, bunları bir silelim. Aslında bunun M K üç mühimmatı bu. Bu sekiz yüz deliyor. Bu, bu dokuz yüz deliyor arkadaşlar. Genelde bunu Z, A P F S, Z B M altmış dokuzu kullanırlar. Ben, ben de onu kullanıyorum zaten daha çok. Onu oraya koyalım. Şimdi T doksan beş M biliyorsunuz altmış beş, pardon altmış seviyede verilen tank. Ee, bunun bir özelliklerine bakalım. Öncelikle bunun gelişme ekipman kısmına girelim. Bunun e, Grifle iki A P F S D S'i var. Grifle bir A P F S D S'i var. Bunun bir de Light A P F S D S'i var. yüz elli iki milimetre topa sahip bu. Bunun füze ile ilgili mühimmatı yok. Yani hani, e, T on dört yüz elli iki gibi e, uçan bir mühimmata sahip değil. Bunu da nereye koyayım mesela ben? Değiştireyim onu. T on dört yüz elli ikiyi de buraya koyalım. T on dört yüz elli iki. Burada yeni bir araç yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yeni e, pasın aracı da hala gelmedi. yüz elli ikiyi fulllememişim. Hmm. Tamam, bu, bu sıkıntı yok. Ben sadece belli bir kısım göstermek için size göstereyim. Burada bakın bunun H P mühimmat var. Z O F otuz sekiz Z O F otuz sekiz adını. Bu Z O F otuz sekizi ben takmışım mı? Takmamışım. Şöyle yapalım. Z O F otuz sekizden takalım. İlk mühimmatımız o olsun. Onunla başlayalım yola. Onun delmesi dört yüz seksen ve düşük bir delmeye sahip. Bunu bir tane de Grifle üç takalım. Grifle'ın delmesi bin iki yüz ama. Tamam, şöyle yapalım. E, Grifle üçü yukarıya takalım. Zof'u buraya takalım. Headpane'i biraz kasalım. Buna biz verelim. Tamamdır. Şimdi bunun bin iki yüzdü geliştirme silahlar. Bunun Grifle'ı bin iki yüz deliyor. on yedi bin sekiz yüz yetmiş beş hasarı var. yüz elli ikilik topu var. E, mühimmatları zaten bu kadardan gördüğünüz başka mühimmat yok. Peki T doksan beş M'in mühimmatlarını geliştirmeyi silahlar. E, bunun Grifle iki bin iki yüz deliyor doğru. on yedi bin sekiz yüz yetmiş beş deliyor. Başka da mühimmatı yok zaten. Hani diğer mühimmatlar bizim Grifle bir bin deliyor. Grifle üç hit mühimmat bu. Light bir yani başlık F F S D S. Bunlar hepsi F S D S sekiz yüz elli deliyor. sekiz yüz elli bin başka yok. Bu da bin iki yüz deliyor. Zaten mühimmatı bu kadar. Diğeri gibi şey fırlatmıyor. Yani güdümlü mühimmat yok onda. H P mühimmat yok mesela bunda. Bir de onun ekstra yanında bomba atarı var. E, H ve H bomba. Şimdi biz şu H bombadan alalım.
Tamam, üç tane ondan kalsın. Ya da şöyle yapalım. Tamam. Şöyle yapalım. üç. Tamam. Şöyle on dokuz yok. Biraz ondan biraz ondan olsun. on üç, on üç, on üç, on üç, on altı olsun. Tamam olsun varsın böyle. Bir de bunun ekstra T doksan beşin de buradan bomba atarı var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Başka da onunla tek hariç şeyi bu. Yani bomba atarı olması. Ben şurada ee, mesela bakın şeye gideyim. Bir test sürüşüne gideyim. Bunun güdümlü mühimmatı yok demiştik. Doldurması beş buçuk saniye falan. Bunun bomba atarı var. Gördüğünüz gibi. Drone'u falan da yok bu arada. Tabi buna en yakın araç şey T on dört yüz elli iki ve onun da drone'u var. Yani drone'u da kullanın. Drone zaten gözcülük amacıyla falan kullanabiliyorsunuz onda. T on dört yüz elli iki hakkında yanlış bilgi vermeyeyim. Onun drone'u olması lazımdı. Bakalım ekipman. Evet, drone'u var burada. Perun F drone'u var. Tamam, ben yükseltmiş olayım. Daha onu yükseltmemişim hepsini ama diğer videolar diğer zaman yükseltirim onları. Çok çok sorun değil. Ee, bunun bir diğer mühimmatı tabi bu var. Ee, bizim Bastion şu an için etkinlerde olan araç. Hmm, onun zaten Grifle iki. O da aynı mühimmat. Bu Grifle üç mühimmatını kullanıyor ama bunda H P mühimmat var yine. Güdümlü mühimmatı var yani kendi üzerine. Şimdi şöyle yapalım. Bir de araçlardan yüz yirmi beş olana bakmamı istemiştiniz benden. Tabii dedim seve seve bakarım. T on dört yüz yirmi beş milimetre olan, yani T on yüz elli, bu yüz elli iki milimetre topa sahip. Bu da yüz elli beş milimetrelik topa sahip arkadaşlar. Bunun üzerine zaten Vacuum bir var. Grifle, Grifle'ı kullanıyor. O dokuz yüz deliyor. Bunun hit mühimmatı beş yüz elli deliyor. Bunun Sprinter'ı sekiz yüz deliyor. Bunun Sprinter'ından biraz koyabiliriz. Şuraya Sprinter koyalım. sekiz, yedi tamam olur. Böyle oynanış olabilir. Evet, şimdi gelelim karara. Karar biliyorsunuz arkadaşlar, biz bunu daha önce ben videoda söylemiştim. Bunun, bunun e, T yetmiş iki şasisine dayanıyor bu. Hatta ben biraz daha araştırdım bu tankla ilgili. İranlar diyor ki biz bu tank diyor Ruslardan bir katkı, yani geliştiren bir katkı almadık diyorlar. Ama başka kaynaklar diyor ki Ruslarla İranlılar e, bir T doksan anlaşması imzalıyorlar. Yani üretim anlaşması. Ya belki gizli, belki de o, o dönem için açığa böyle bu şekilde bu şekilde yansımış teknoloji bloklarına en azından.
E, teknoloji Rusya'dan temin ediliyor ama T doksanın tabi üretimi, yani T doksanı İranlar üretmek istiyor lisans için. Başarıya ulaşmıyor. Onlar da kazandıkları bilgilerle elindeki T yetmiş ikileri T doksan, yani bizim bu T doksan M S ayarında bir araç bu. Bu da modernize etmişler. Ben de çok şaşırdım. Yani bir de İran'da şunu demiş, hani birçok İran askeri kaynağı, biz bu tankı yaparken de hiç Rusya'dan yardım almadık. Yani Rusya'dan bir e, Rusya'nın Rusya'nın bu katkısı hiç bu araçta olmadı demişler. Ben de şaşırdım. Bir bakarsınız arkadaşlar tarihsel kayıtlara. <laughs> Yani değişik duruyor. Ama T doksan M S'ye benziyor bu araç. Hani tamam. Şimdi buradan ben gittim bir ilk başta sizin T yetmiş ikiye karşılaştım ama şimdi bu aracın bir de ben bir de T doksan'la bir karşılaştırmasını yapalım. Şimdi artık hani düzeltelim en azından. O gün T doksan karşıma aklıma gelmedi aslında. T doksan vardı burada. Bunun e, çok fazla mühimmatı, bunun mühimmatlar da benzer mühimmatlar kullanıyor zaten. Hit var. sekiz yüz deliyor. Alalım bunu. Birazdan böyle koyalım. Bir tanesi beş yüz elli, bir tanesi yedi yüz yirmi. Bu yedi yüz yirmi olanı kullanacağız biz. yedi yüz yirmi denen bu. Peki onun mühimmatları kaç deliyordu? Karara bakalım. Yok. Yine ee, yedi yüz seksen deliyorsun. Sadece Tondur mühimmatı yedi yüz seksen deliyor. Ama ee, Tondur yedi yüz seksen deliyor değil mi? T doksan A ne kadar deliyor? Ben emin olmak istiyorum mesela. Tamam. Bu yedi yüz yirmi deliyor. Bu sekiz yüz deliyor. Ee, tabii T doksan deliciliği daha fazla. T doksan daha efektif bir araç olabilir burada. Neyse. Ben aslında slotlara daha önce T on yüz elli iki falan koymuştuk. Biz bunu değiştireyim. Ben bir T doksan koyayım buraya. T doksan yapalım. Tamam. Bizim mühimmat oldu. Bir de uçaklarda F yirmi iki istiyordunuz. F yirmi ikinin zaten her şey açık şu an bende. Ee, bu hesapta açık hepsi. Buradan maksimum hasarlarını falan görüyorsunuz. Ben video anlatırken ben bu tarafı unutsam bile siz burada maksimum hasarını, hızını, sağlamlığına vesaireye bakarsınız. Hasarları zaten silah dizimi böyle yaptım. İki tane Stormbreaker, dört tane de Amram füzesi koydum. Yani dört tane karaya, dört tane havaya dengeli bir saldırı potansiyeli oluştur, oluştursun istedim F yirmi iki ile. Bir maça girelim. Maça girdik arkadaşlar. Şimdi bakalım. Ben sol Türkler falan denk geldi. Onlarla da maç kaydı alıyordum da maçı kaybettik gerçi ama yine de kaybetsin. Telefon da geldi gerçi bana. Meğerse maçtaymışmış ben de. Tamam neyse bakalım. Şimdi biz bir tekrardan T doksan beş M'imizi alalım. Maça gidelim. Ya, Türk arkadaşlar var mı? Goatlar var. Onlar var. Yok, selam verecek. Genel bir selam versin de çoğu almıyor zaten. Türk olacak illaki. Tamam neyse biz T doksan beşimizi alalım. Ve gidelim yolumuza.
Önce bir C'ye geçirelim. Niye durdunuz hepiniz? Neyse. Bir sorun yok. Aa şeyde bunlar. Bunlar bug'da değil mi şu anda? Doğru ya, bunları ele geçirme yok. Hemen gideyim ben. Onlar niye orada bekliyor hala da? Helikopter falan mı var? Ya tespit etti bir şey ben ama. Aa bizim Just varmış. Selamlar. Tamam. Yo, bölgeye geçiriliyormuş. Ben bölgenin içine girdim aslında. Niye geçirmedi? Neyse şimdi geçireyim. He, onlar helikopterden saklanmışlar. Bizim Just'tan saklanmışlar öyle onlar. Vay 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 vay. Ben B'yi ile geçireyim. Tamam. Gerçi bana telefon falan da gelmedi. İnternet de düzgün çıkıyor burada ama. Bota falan düşmemişizdir. T doksan beş. Şuna ona bomba atacağım. E P F S D S. O önden iyi deliyor. Bir termal görüşe geçelim. Tamam. Bunu da aldık. Just selamlar baba. Hop, onu da aldık. Biz oyuna düştük sanırım. Ha? Ya da biz bot, bota mı verdi? Evet, sorun yok biz. T doksan beş ama yüz elli iki ayarında bir araç ya. Hani şu bomba atar muhabbet var işte. O da her yerden delmiyor zaten. Yok. Evet, isabeti falan şey değil o kadar.
Şunu şuradan alırsak alırız, aldık. O Challenger iki. Vay vay vay. Yo, internete bağlı çünkü internet şeyimiz hala da şey veriyor. Yani bak can, bir önce Modern Warfare yayıncıların bir tanesinin canlı yayına girdiler. Onun bildirimini verdi. Bilmiyorum, belki sunucu da gitmiş olabilir. Ara sıra oluyor öyle. Bizim gemiyle tankın sunucuları ara sıra patlıyor arkadaşlar malum. O üstten attığımız için delemedik. Yani yok yani T on dört yüz elli iki ayarında bir araç. Doldurması bir tık daha iyi. Biz muhtemel düştük oyunu. Just falan görse selam verirdi bana. Düşmememizden. Gel internet falan iyi burada benim aslında ama. Güzel. Yani sadece bir eğlence maçı zaten. Hani şu an için bir hani bir farklı bir amaçlı gibi. Sadece işimiz eğlence. Yani düşmek kalmak değil. Herkesin eline emeğini sağlık. Güzel. Herkes elinden geleni yapıyor fazla fazla hem de. Tabii T on dört yüz elli ikiden bir, bir tık daha güzel dolduruyor muhtemelen. Onda bakalım. Hiç önemli değil. Yani en azından bir aklınızda bir T doksan beş ile ilgili bir fikir uyanmış olur. Hop. Tamam. Şimdi gelelim biz asıl meseleye. Şimdi bu araçlardan slotlar, tanklar. Bunun doldurma süresi ne kadar? Geliştirme. Silahlar altı nokta bir. Peki e, T on dört yüz elli iki ne kadar süre? T on dört ne kadar dolduruyor mesela? yüz yirmi beşlik olanı. dört nokta dokuz bu iyiymiş. Gayet iyi olabilir. Karar ne kadar süre dolduruyor? beş nokta dört. Kararın yüksek mesela. Kararın yüksek. Ee, başka ne vardı? Pamir. Pamir değil de pardon. Bastion ne kadar süre dolduruyor? beş nokta sekiz. T on yüz elli iki yedi nokta altı. T on yüz elli iki çokmuş. Bir şey açık mı acaba ekipmanlarına? O da açık. Aa, çok yüksek o süre dolduruyor. Bak Bastion daha iyi dolduruyor. T on yüz elli iki çok geç dolduruyor. Hasar yüksek. Yok yok abi. T, yani şey güzelmiş. Bu güzel. Ee, aslında iş görür. T doksan beşe. Evet arkadaşlar, en azından dediğim gibi inceleme videosu oldu. Muhabbet sohbet ettik. Evet arkadaşlar, ben videomu izlediğiniz için şimdilik size çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Yeni videolarda görüşmek üzere arkadaşlar.